Faro'da Bir Gün. Portekiz'in en ünlü tatlısı pastel de nata. Mutlaka denemeniz gereken bir lezzet bence. Çok basit bir tatlı aslında. Bir milföy hamuru içinde krema olduğunu düşünüyor. Öyle bir şey. Genelde Portekizler kahvaltıya böyle başlıyorlar. Portekiz'de, yani daha doğrusu Faro'da yapmanız gereken en önemli şey sanırım sahil kısmını gezmek. Ve biz de bugün Faro Beach'e gidiyoruz. Yani Faro plajına gidiyoruz arkadaşımla. Ve orada çekim yapmamız gerekiyor. Faro Beach'te birbirinden güzel çok tatlı evler var. Ve tabii ki de bu sıcakta en <laughs> önemli şeylerden biri dondurma yemek tabii ki de. Buraya botla veya otobüsle gelebilirsiniz. Biz bugün botla gitmeyi tercih ettik. Öğle yemeğinde bazen piknik yapıyoruz ekip arkadaşlarımla birlikte ve biraz stres atmış oluyoruz. Şu an en <laughs> güler yüzlü halimizi görüyorsunuz. Ve geçen haftaki videoda gördüğünüz gibi Alameda Parkı'na geldik. Burası ofisimizin de benim evimin de hemen karşısı olduğu için öğle arasında veya gün sonunda burada vakit geçiriyoruz. Şimdi bir şapele geldik ve burası çok ilginç bir yer bence. Hayatımda hiç önceden böyle bir yer görmemiştim. Direkt girişinde şöyle bir cümle yazıyor. Burada lütfen bir dakika durun ve bir gün siz de onlardan biri olacağınızı düşünün diye bir yazı var. Yani aslında ölümle ne kadar yakın olduğumuzu da gösteren bir yer. Faro çok küçük bir yer ve gerçekten çok fazla yapacak şey yok ama burada lokal olmak ve insanları tanıyor olmak çok keyifli bence. Çünkü her adım başı bir tanıdığınızı görüyorsunuz.
Ve Portekiz lezzetleri çok güzel. Yani deniz ürünlerini çok ucuza ve çok kaliteli ürünler bulabilirsiniz. Bu yanını çok seviyorum. Ve tabii ki de yapmanız gereken en önemli şeylerden biri gün batımında Faro sahilinde muhteşem gün batımını izlemeniz. Umarım bir gün buraya yolunuz düşer. Algarve çok farklı bir bölge bence. Çok sakin bir şehir ama yaşaması çok da keyifli. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.